Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, aşırı hareketlilik, istekleri erteleyememe ve dikkat sorunlarıyla kendini gösteren psikiyatrik bir bozukluktur. Tanının konulabilmesi için 7 yaşından önce başlaması, en az 6 aydan beri hem okulda hem de evde sürüyor olması ve mutlaka uzman bir ekip tarafından tanının belirlenmesi gerekmektedir. Meydana geliş sebeplerinde kesin sonuçlara ulaşılmamış olmasına rağmen kalıtım en büyük etken olarak gösterilmektedir. Ayrıca hamilelik döneminde yaşanan sıkıntılar, sorunlar, doğum sırasında yaşanan sıkıntılar, annenin geçirdiği hastalıklar ya da çocuğun geçirdiği hastalıklar ya da çocuğun geçirdiği kaza ve travmalar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun nedenleri arasında araştırmalarla desteklenmiştir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu üç şekilde görülür. Dikkat eksikliğinin ön planda olduğu, aşırı hareketliliğin ön planda olduğu ya da her ikisinin birlikte görüldüğü durumlardır. Dikkatin toplanmasında güçlük ya da dikkatin çok kolay dağılması, unutkanlık, düzensizlik gibi belirtiler dikkat sorununun ya da dikkat eksikliğinin olduğunu gösterir. Aşırı hareketlilik ise kendi yaşıtlarıyla karşılaştırıldığında belirgin düzeyde daha fazla olması durumudur hareketliliğin. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocukların zeka düzeyleri normal ve normale yakın olmasına rağmen okulda başarılı olamayabilirler. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna çoğunlukla öğrenme güçlüğü eşlik edebilir. Özellikle matematiği anlama, kavrama ve çözmede zorlanırlar. Doğru ve erken tanı konulduğu zaman hızlı ve kolay tedavi edilebilme olasılığı yüksektir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklara ebeveynler ve öğretmenler doğru davranış tekniklerini öğrenerek davranmalıdırlar mutlaka. Dikkat eksikliği ve hiperaktiviteden şüphelenildiği zaman mutlaka ve mutlaka bir uzmandan destek almasını öneriyoruz.